Yeah. Uh.
İçi sıvı dolu bir kabın tabanına yapılan sıvı basıncı niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Şimdi burada bir kap çizelim ve içi sıvı dolu olsun. Burası da A noktası olsun. A noktasına yapılan basıncı bulmaya çalışalım. Aslında A noktasına yapılan basınç A noktasının üzerindeki tüm sıvıların ağırlığının yaptığı basınçtır. Şimdi buradaki ağırlık nasıl bulunabilir? Buradaki sıvının ağırlığı nasıl bulunabilir? Bizim için burası önemlidir. Öncelikle buradaki derinlik bir kere önemli. Yani ne kadar sıvı olduğu önemli. Sonra buradaki sıvının yoğunluğu önemli bizim için ve ağırlık dediğimiz için de yer çekim ivmesi önemlidir. Bu üç bilgi bize A noktasına yapılan basıncı verecektir. Yani sıvının derinliğine bağlıdır, sıvının cinsine yani yoğunluğuna bağlıdır, bir de yer çekim ivmesine bağlıdır. Cevabımız dolayısıyla B seçeneğidir. Bir öğrenci sıvı basıncının sıvının cinsine bağlı olduğunu göstermek istiyor. Buna göre öğrencinin yukarıdaki deney düzeneklerinden hangilerini kullanması gerekir? Burada sıvının cinsine bağlı diyor. Yani sıvının cinsine bağlı dediği için sadece sıvının cinsi farklı olmalı. Diğer özellikler aynı olmalıdır. Şimdi A seçeneğine bakarsak bir ve iki sıvının cinsi farklı değil. O zaman bunu eleyebilirim. B seçeneğine bakarsam e, sıvının cinsi birisi su, diğeri yağ. Yani cinsi farklı, tamam. Diğer değişkene baktığımız zaman yükseklik de aynıdır. O zaman doğru cevabımız B seçeneği olur. Şimdi sıvıların basıncı aslında sıvının ağırlığına bağlı bir durumdur. Şimdi burada derinlik, yoğunluk ve yer çekimi ivmesi önemlidir. Deney aynı yerde yapıldığı için biz yer çekimini ivmesini önemsiz kılarız. Burada sıvı cinsine bağlı olduğu için sadece sıvının cinsine yani yoğunluğuna bağlı olduğunu söyleyebiliriz. O zaman buradaki değişken yani derinlik de aynı olmalıdır. iki ve üçte görüldüğü gibi biri su biri yağ, yani cinsi farklı. İkisinin de derinliği iki H, derinliği aynı. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneğidir. Şekildeki kap on iki saniyede sıvı ile dolmaktadır.
Buna göre K noktasındaki sıvı basıncının zamana bağlı değişim grafiği aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi on iki saniyede doluyor demiş. Ee, bu on iki saniyede doluyorsa her bir bilim birim burada bir saniyede dolmalıdır. Şimdi öncelikle şöyle bir basınç ve zaman grafiğini biz şuraya çizmeye çalışalım. Burada görüldüğü gibi basınç, burada görüldüğü gibi zaman değeri verilsin. Şimdi öncelikle buradaki su akacak. Su aktığı zaman önce K noktasını dolduracaktır. Bu K noktasını doldurması bir bölüm olduğu için K noktasının üzerinde bir birim su vardır. O zaman zaman biri gösterdiği zaman, yani birinci saniye gösterdiği zaman basınç bir birim olacaktır. Yani bir yükseklikte. Başlangıçta sıfır olan su miktarı K'nın üzerindeki birinci saniyede birinci saniyede bir yüksekliğe ulaştığı için böyle bir değere gelecektir. Sonra su akmaya devam edecek ve su iki ve üçüncü saniyelerde buraları dolduracak ve üçüncü saniyeye geldiğimiz zaman yüksekliğimiz iki yüksekliğe olacak. Yani burada şu şekilde üçüncü saniyede basınç iki P olacaktır. Daha sonra su akacak ama K'nın üzerinde durmayacak. Şuraları dolduracaktır. Dolayısıyla dört, beş ve altıncı saniyelerde dört, beş ve altıncı saniyelerde K'nın üzerindeki su yükselmeyecektir. Daha sonra ise üç saniyede bir yükselecek. Yine üç saniyede bir yükselecektir. Yani bu tarafa doğru dokuz da burada yüksekliği üç P'ye gelecek. Yine on ikide de dört P'ye gelecektir diyebiliriz. Basınç zaman grafiğimiz bu şekilde olmalıdır. Baktığımızda doğru cevabımızın A seçeneğindeki gibi olduğunu görebiliyoruz. Yukarıdaki durumların hangilerinde sıvının basıncı aynen her yerde iletmesi, yani Pascal prensibi özelliği gözlemlenebilir? Pascal prensibi Kapalı kaplarda gerçekleşen ve sıvının basıncı iletmesi özelliğine dayanan bir prensiptir. Şimdi bu noktalarda basınç A ve B olsun. Eğer biz bu kapalı kaba burada bir basınç uygularsak sıvılar sıkıştırılamaz ve aynen basıncı iletirler. Dolayısıyla birincide bu durum gerçekleşir. İkinci durumda kapalı bir kap olmadığı için Pascal prensibi geçerli değildir. Yine üçüncü durumda kapalı bir kap görüyoruz, balon. Buradan bir basınç uyguladığımızda burada oluşan basınç sıvının her tarafına eşit bir şekilde dağılacak, sıkıştırılamadığı için basınç etkisi diğer noktalara doğru gelecektir. Dolayısıyla kapalı kaplarda meydana gelen bu durumlar Pascal prensibi ile ilgilidir. Cevabımız C seçeneğidir. Şekildeki kapalı kaplar ters çevrildiğinde kap-, tabana uygulanan sıvı basınçları ilk duruma göre nasıl değişir? Şimdi sıvı basıncı sıvının derinliğine, sıvının cinsine ve yer çekimi ivmesine bağlıdır. Burada deney aynı yerde yapıldığı için yer çekimi ivmesi ve sıvı aynı cins olduğu için cinsi önemsizdir. Sadece derinliği ile doğru orantılıdır. Birinci kabı ters çevirdiğimizde kabımızın şekli şu şekilde oluşacaktır ve kabın burada bulunan bölmesi baktığımız zaman bir, iki bölmesi var. Başlangıçta iki derinliğe sahip. Burası derinliğin iki olduğunu gösteriyor bize. E, kabı ters çevirdiğimiz zaman karşımıza şöyle bir durum ortaya çıkacak. Şurada görüldüğü gibi bir, iki, üç bölüm olduğu için kabımızın üçte ikisi bu şekilde, yani iki bölü üç yüksekliğe bölü iki bölü üç H yüksekliğindeki kısmı sıvıyla dolacak. Dolayısıyla derinlik azalacaktır. Yani basınç azalır. Buradaki başlangıçta bir H yüksekliğinde kabı ters çevirdiğimiz zaman kabımızın şekli şöyle bir görüntüye oluşacak, görüntüsü oluşacaktır kabımızın ve şu şekilde kabımız bir görüntüye sahip olacaktır diye düşünebiliriz. Ee, burada bir, iki, üç birim suyla dolmuş. Görüldüğü gibi bir, iki, üç birim, bir, iki, üç birim suyla dolacaktır. Yani buralar suyla dolacaktır. Dolayısıyla yüksekliği üç aşağı yükselecektir.
Dolayısıyla bir H'tan üç H'a çıktığı için de basınç artacaktır diyebiliriz. Son durumda ise kabımızın ters çevrildiğinde şeklinin yine aynı olacağını görebiliyoruz. Kabımızın şekli aynı olacaktır. Dolayısıyla kabımızın şekli aynı olduğu için e, sıvının yüksekliği de yine aynı olacaktır diyebiliriz. Şöyle ki burada bakın bir H yükseklik var ve üç birim su. Ters çevirdiğimizde de yine burada üç birim ve H yüksekliğinde basınç olacaktır. Yani basınç değişmeyecek. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Cisim yoğunluğu D olan sıvı içerisinde şekildeki gibi dengelidir. Buna göre K, L, M, N noktalarını etkeden basınçlar arasındaki ilişki hangisidir deniyor. Sıvı basıncı sıvının derinliğine, sıvının cinsine ve yer çekimi ivmesine bağlıdır. Burada yer çekimi ivmesi ve sıvının cinsi aynı olduğu için sadece derinliğine bakmak yeterlidir. Ve sıvının basıncı derinlikle doğru orantılıdır diyebiliriz. Burada baktığımız zaman e, burada havayla temas edilen noktaya göre derinlik alınıyor. En derinde olan N, o zaman basıncı en fazla olan N olacaktır. Burada görüldüğü gibi L noktası ve M noktası aynı derinliğe sahip. O zaman M ve L'nin eşit derinliğe sahip olduğu için eşit basınca sahip olduğunu ve K'nın ise en az derinliğe sahip olduğu için en az basınca sahip olduğunu söyleyebilirim. Cevabımız C seçeneğidir. Aynı yükseklikteki sehpaların üzerindeki kaplarda belirtilen yüksekliklerde su bulunmaktadır. Şekildeki kapların tabanlarındaki musluklar açıldığında muslukların ilk, ilk musluklardan ilk, ilk, ilk fışkıran su damlaların yere düşünceye kadar yatayda aldıkları x bir, x iki, x üç yollarının ilişkisi sorunuyor. Burada aldıkları mesafe basınçla ilgili bir durumdur ve basınç fazlaysa aldıkları yollarda fazla olacaktır. Şimdi öncelikle sıvının basıncının derinlik, sıvının cinsi ve yer çekimine bağlı olduğunu söyleyebilirim. Burada yer çekimi aynı, sıvının cinsi de su olduğu için bize sadece derinlik basıncı etkileyecektir diyebiliriz. Burada bir birinci musluğun yerden yüksekliği H olduğu için buradaki basınca H kadar, yani P kadar diyebiliriz. İkinci musluğun da yine görüldüğü gibi H kadar yüksekliğe sahip olduğunu söyleyebiliriz. O zaman buradaki basınç da yine P kadardır diyebiliriz. Burada üçüncü musluğun ise üç, iki H kadar yüksekliğe sahip olduğunu, yani iki P'ye sahip olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi basınçla alınan yol doğru orantılı olacağı için burada alınan yol P'nin aldırdığı yol X olsun. Burada P'nin aldırdığı yol X olsun. iki P'nin de aldırdığı yol iki X olsun. Yani iki X olan X üç en büyük, X olan x iki ve x bir birbirine eşit olmalıdır. Dolayısıyla aradığımız seçenek D seçeneğinde görülüyor. Aynı miktar şişirilmiş özdeş toplara ağırlık asılarak su yüzeyinden serbest bırakılıyor. Topların sudaki konumları ve büyüklükleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi e, sıvıların basıncı, derinlik, yoğunluk yani cinsi ve e, yerçekimi ivmesine bağlıdır. Deney aynı yerde yapıldığı için yerçekimi ivmesi ve buradaki sıvılar e, burada suya bırakıldığı için buradaki sıvının cinsi aynıdır. Dolayısıyla bunlar önemsiz hale gelir. Burada derinlik önemli ve basınç, sıvı basıncı derinlikle doğru orantılıdır. Basınç artarsa derinlik artacaktır. Basınç arttığı zaman e, cisme uygulanan baskı artacağı için basıncın artması hacmi küçültür. Basınç artarsa hacim küçülecektir diyebiliriz. O zaman baktığımızda C seçeneğinin bizim doğru cevabımız olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü e, burada en dipte basınç fazla, yani derinlik fazla, baskı fazla, baskı fazla olduğu için balona baskı fazla uygulanmış ve balon çok küçülmüştür. Burada baskı daha az, balona daha az baskı uygulanmış, balon biraz daha büyük. Burada ise baskı daha da az olduğu için buradaki balon en büyüktür. Derinlere indikçe basınç artar ve balonun hacmi küçülür. Cevabımız C seçeneğidir. Aşağıda deney düzenekleri ve kullanım amaçları verilmiştir. Hangi deney düzenekleri amacına uygun olarak hazırlanmıştır deniyor. Sıvı basıncının derinliğe bağlılığını incelemek. Şimdi o zaman sadece derinlikleri farklı olmalı. Burada baktığımız zaman bu noktanın derinliğinin az, bu noktanın derinliğinin çok olduğunu görüyoruz. Demek ki sadece derinlikleri farklı. O zaman biz derinliğe bağlılığını buradan inceleyebiliriz. Sıvı basıncının kabın şekline bağlı olup olmadığını incelemek. Burada böyle bir deneyi inceleyebilmek için ikinci bir düzenek gerekliydi. Aynı yükseklikte bulunan, aynı derinlikte bulunan başka bir e, kabımız bulunmalı ve aynı derinlikten e, farklı kabın şekildeki gibi çizilmesi gerekiyordu. Bunu kanıtlayamayız. Sıvı basıncının sıvının cinsine bağlılığını incelemek. O zaman sadece sıvının cinsi farklı olacak. Baktığımızda eşit derinliklerden bu sıvılardan biri yağ, diğeri su olduğu için cinsleri farklı olduğu için cinslerin farklılığını yani bağlılığını inceleyebiliriz. Dolayısıyla bir ve üç amacına uygun çizilmiştir diyebiliriz. Cevabımız B seçeneğidir.
Bir öğrenci sıvı basıncının sıvının derinliğine bağlı olduğunu göstermek istiyor. Buna göre öğrencinin yukarıdaki deney düzeneklerinden hangilerini kullanması uygun olur? Ee, sıvının derinliğine bağlılığını incelemek için şöyle bir bilgimiz var. Sıvının basıncı sıvının derinliğine, sıvının cinsine ve yer çekim ivmesine bağlıdır. Burada yer çekim ivmesi ve sıvının derinliği aynı olmalıdır. Yani sadece sıvılarımızın derinlikleri farklı olmalı, geriye kalan cinsleri aynı olmalıdır diyebiliriz. Ve baktığımız zaman bir ve iki numarada bu durumu görebiliyoruz. Çünkü bir numarada kullanılan sıvının cinsi su aynı, derinlikleri ise birinin H, diğerinin iki H'tır. Yani derinlikleri farklıdır. Dolayısıyla sadece derinliğe bağlı dediği için sadece derinliği farklı olan bir ve ikiyi seçebiliriz. Aynı zamanda e, burada üç ve dördü de seçebilirdik. Fakat seçeneklerde olmadığı için doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Şekildeki kap musluktan sabit hızla akıtılan su ile sekiz dakikada dolduruluyor. Buna göre zamanla sıvı basıncının büyüklüğünü gösteren tablo hangi noktaya ait olabilir? Şimdi e, başlangıçta sıfır basınç ama ikinci dakikada sekiz basınç olduğunu gösteriyor. E, şimdi burada su akarsa görüldüğü gibi su Y'nin üzerine gelecek. Yani birinci dakikada sadece Y'nin üzerinde su olacaktır. X'in üzerinde su olmadığı için sıfırdır. Birinci dakikada T'de su olmadığı için ve Z'de sıfır, Z'de su olmadığı için basınç sıfırdır. E, Y'de ise su vardır ve ilk iki dakikada buraya kadar dolacaktır. İlk iki dakikada Y'nin üzerindeki sıvı derinliği H kadardır. E, su daha sonra buradan bu tarafa doğru gelecek ve bu noktaya gelecektir. Yani dördüncü dakikada hala Y'nin üzerindeki sıvı, sıvı yüksekliği H'tır. E, giderek artacak ve görüldüğü gibi sekizinci dakikada Y'nin üzerindeki sıvı yüksekliği iki H olacaktır. Dolayısıyla ilk iki dakikada sadece üzerinde sıvı olan Y noktasında basınç olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Şekildeki kap su ile tamamen doldurulmuştur. Üstten bir kuvvet uygulandığında basınç ölçerin ibrelerinin aynı miktarda saptığı gözlenmektedir. Bu deneyle hangisine ulaşılabilir? Bu deney bize Pascal prensibini anlatıyor. Pascal prensibi kapalı kaplarda meydana gelen, kapalı kaplardaki sıvı basıncını değiştiren bir durumdur. Kapalı kaplarda sıvıya uygulanan basınç aynen iletilecektir. Dolayısıyla burada anlatılan Pascal prensibidir. Buradaki basınçların bunun beş Pascal olduğunu, buradaki sıvının yedi Pascal olduğunu, buradaki sıvının basıncının dört Pascal olduğunu ve buradakinin üç Pascal, buradakinin de iki Pascal olduğunu düşünelim. Burada bir basınç uyguladığımız zaman burada oluşan basınç sıvı sıkıştırılamadığı için her noktaya eşit bir eşit şekilde iletilecek ve her noktada eşit bir artışı meydana getirecektir. Dolayısıyla burada uygulanan basıncın kapalı kaplarda aynı doğrultuda ve aynı, bütün doğrultularda ve aynı iletilmesi Pascal prensibini anlatıyor. Sıvılar kendilerine uygulanan basıncı her doğrultuda aynen iletirler. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Şekildeki kapalı kap yarı yüksekliğine kadar sıvı doludur. Bu durumda kaptaki tavanındaki basınç P S, kabın yere yaptığı basınç P K'dır. Kap şekildeki gibi ters çevrilerek yere bırakıldığında P S A ve P S ve P K için hangisi söylenebilir? Şimdi öncelikle sıvı basıncı ters çevirdiğimiz zaman bu dar yüzeyi üzerine gelecek ve sıvı seviyesi yükselecektir ve su bu noktaya gelecektir. Sıvı basıncı sıvının derinliğine, sıvının cinsine ve yerçekim ivmesine bağlıdır. Yerçekim ivmesi ve deri, e, yoğunluk, yani sıvının cinsi aynı olduğu için burada sıvı basıncını derinlikle doğru orantılı olarak söyleyebiliriz. Görüldüğü gibi birinci durumdan ikinci durumda su seviyesinin yükseldiğini görebiliyoruz. Demek ki sıvı basıncı artar diyebiliriz. Katı basıncı da cismin yüzey alanına, ağırlığının yüzey alanına bölümüyle bulunacak. Burada bu cismin ve suyun toplam ağırlığı aynıdır. Fakat yüzey alanı görüldüğü gibi azalmıştır. Yüzey alanıyla ters orantılı değiştiği için katı basıncı, yüzey alanı küçüldüğü için katı basıncı artacak. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. İfadelerinden hangileri doğrudur? Yukarıdaki şekilde verilen kap su ile doludur. Kap ile ilgili A, B, C noktalarındaki sıvı basınçları aynıdır. E, bu bilgi doğru değildir. Çünkü sıvı basıncı sıvının derinliğine, sıvının cinsine ve yerçekimi ivmesine bağlıdır. Burada sıvının cinsi ve yerçekimi aynı olduğu için sıvının derinliği dikkate alınacaktır. Şimdi A noktasındaki derinlik on santim, B noktasındaki derinlik yirmi santim, C noktasındaki derinlik ise otuz santimdir. Dolayısıyla C noktasındaki basınç en fazla, en derinde olduğu için A noktasındaki basınç ise en azdır diyebiliriz. Kap su yerine civa ile doldurulursa A, B, C noktalarındaki sıvı basınçlar artar.
Evet doğru, çünkü sıvı basıncı sıvının derinliğine, cinsine ve yoğunluğuna bağlıdır. Civanın yoğunluğu sudan büyük olduğu için burada yoğunluk artacağı için basınçlar da artacaktır. A B C noktalarındaki doğru bilgidir. A B C noktaları sıvı basınçlarının büyüklükleri arasındaki ilişki A B C şeklindedir. Hayır, en derinde olan C'nin basıncı B'den, B'nin de A'dan büyüktür. Dolayısıyla doğru cevabımız yalnız iki B seçeneğidir. Yukarıdaki şekilde tepeye kurulmuş bir depo ve bu depodaki suyun aktarılacağı numaralandırılmış apartman daireleri gösterilmektedir. Buna göre depodan aktarılan su kaç numaralı dairelere ulaşamaz? Şimdi burada deponun altındakileri, altındaki noktalara su ulaşabilirken üstündekilere ulaşamaz diyebiliriz. Burada baktığımız zaman bizden ulaşamayacağı söylüyor. Su deposunun üst noktalarına ulaşamayacağı için B altı, B beş, C altı, C beş ve C yedi olacaktır. Do- doğru cevabımız D seçeneğinde görülmüştür. Bir dalgıç deniz içinde şekildeki gibi K L M N yolunu izliyor. Buna göre dalgıca etkiyen sıvı basıncının zamana bağlı grafiği nasıldır? Sıvı basıncı sıvının derinliğine bağlı olarak değişen bir değişkendir ve derinlikle doğru orantılıdır. Burada K noktası görüldüğü gibi derinde bir noktadır ve basınç fazladır. Ee, yukarı çıktığı için sıvıya burada cisme ya daha doğrusu dalgıca uygulanan basınç azalacaktır. Sonra buradan buraya basınç sabit kalacaktır. Çünkü aynı derinlikte M'den N'ye aşağı doğru indiği için derinlik arttığı için basınç artacaktır diyebiliriz. O zaman öncelikle K noktasından L noktasına gittiği için derinlik azalar. Derinlik azaldığı için basınç azalmalıdır diyebiliriz. Önce basıncın azalması gerekiyor. Bu yüzden A seçeneğini eleyebiliriz. Daha sonra L'den M'ye aynı derinlikte gittiği için basınç değişmeyecek. Dolayısıyla B seçeneğini de eleyebilirim. Sonra ise basınç aşağı doğru indiği için, derinlik arttığı için basınç artacaktır. Dolayısıyla C seçeneğini de eleyeceğim. Yani cevabımız D seçeneği olur.
Yeah. Uh.